Güveni yüksek bir millet olarak yücelmesinin yolunu açmıştır. Şüphesiz Cumhuriyet'in ilan edilmesi, Türk milletini muasır medeniyet seviyesine ulaştıracak adımların en önemli aşamasını oluşturmaktadır. Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte Türkiye'nin dünya, dünya sahnesinde hak ettiği yer alabilmesi ve ilelebet payidar kalabilmesi yolunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yol, yol göstericiliğinde güçlü bir irade ortaya konulmuştur. Türkiye'nin çağdaş dünyayla bütünleşme gayretlerine yeni bir ruh veren Atatürk, modernleşme sürecinde önemli reformların hayata geçirilmesine öncülük etmiştir. Cumhurbaşkanı mesajında son yıllarda aynı anlayışla sürdürülen kararlı hamlelere ve reformlara da dikkat çekiyor. Atatürk'ün işaret ettiği hedefe her geçen gün daha da yaklaşıldığını vurguluyor. Ve şu ifadelerle bitiriyor mesajını. Türkiye'yi devleti ve milletiyle yüceltmek ve muasır medeniyet seviyesinin üstüne taşımak bugünkü nesillerin olduğu gibi gelecek nesillerin de en önemli ideali olacaktır. Türkiye'nin Cumhuriyetimizin yüzüncü kuruluş yılında dünyanın en büyük ekonomileri arasına girmiş, evrensel değer ve ilkeleri tam anlamıyla hayata geçirmiş, huzurlu, güvenli, müreffeh ve örnek bir ülke mertebesine yükseleceğine inancım tamdır. Bu görüşlerle Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, onun şahsında dava ve silah arkadaşlarını, Kurtuluş Savaşı'nın tüm kahramanlarını bir kez daha sevgi, saygı, rahmet ve şükranla anıyorum. Evet, Cumhurbaşkanı'nın mesajını dile getirdik. Şu anda kortej tören alanına girdi. Tören alanından şeref holüne doğru hareket ediyor. Evet, Meclis Başkanı'nı görüyoruz. Meclis Başkanı da mesajında Ulu Önder'in yüklendiği tarihsel ve tarihsel görev ve sorumluluğa dikkat çekiyor. Onu da mesajından e, bahsedelim. Atatürk yüklendiği tarihsel görev ve sorumlulukla iki yüz elli yıllık bir geri çekilişin önünü kesti. Milletimizin yalnızlığa ve çaresizliğe sürüklendiği bir dönemde yaptığı mukadderatına sahip çıkma çağrısı ile bağımsız bir devlete sahip olmamıza imkan sağladı. Türk milleti dün olduğu günde gönlündeki Atatürk sevgisiyle, çağdaş değerlere ve cumhuriyete olan bağlılığıyla Büyük Önder'in açtığı yolda ilerlemektedir. Şu anda tören alanında ilerleyişini sürdürüyor kortej ve şeref holüne giden merdivenlerden çıkmaya başladılar.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da mesajında Atatürk'ün eserlerine övgü düzüyor. Büyük şahsiyetler yas tutarak değil, fikirleriyle, eserleriyle, fedakar gayretleriyle anılırlar. Bizler de millet olarak vefatının yetmiş üçüncü yılında Atatürk'ü, İstiklal Savaşımızın başkumandanı, bağımsızlığımızın sembolü ve Cumhuriyetimizin kurucusu olarak sitayişle anıyoruz.
Eğil, eğil hocam, eğil, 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 eğil.
Evet, Başbakan da mesajında bu ifadeleri kullanıyor. Kortej, şeref holüne çıkan merdivenleri aldıktan sonra şu anda
Eğilin arkadaşlar, eğilin.
bronz kapıdan geçiyor ve Mozole'ye doğru yaklaşıyor. Mozole kuşkusuz Anıtkabir'in en önemli bölümü dedik. Biraz sonra Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Mozole'ye çelenk koyacak ve saat tam dokuzu beş geçe iki dakikalık saygı duruşunda bulunacak. Ardından İstiklal Marşımız okunacak.
Geriye dön.
İstiklal Marşımızın okunmasının ardından kortej Mozole'nin yanından ayrılıyor ve buradan Misak-ı Milli Kulesi'ne geçmek üzere ayrılıyor.
Bugün Anıtkabir'deki törenin ve tüm yurtta Atatürk anıtlarına çelenk konulmasının yanı sıra birçok etkinlik düzenlenecek anma programları kapsamında. Onların en önemlilerinden birisi de kuşkusuz her yıl on Kasım'da Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu tarafından düzenlenen anma töreni. Ankara'da Milli Kütüphane'deki bu resmi devlet töreni saat onda başlayacak. Törene Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Başbakan Recep Tayyip Erdoğan da katılacak. Ankara'da ayrıca Atatürk Kültür Merkezi'nde Atatürk'ü anma atletizm müsabakaları yapılacak bugün. Öte yandan Sarı Zeybek isimli filmde Adnan Ötügen Halk Kütüphanesi başta olmak üzere başkentin birçok ilçe kütüphanesinde gösterilecek. Ve belgesel niteliğindeki bu önemli eser bir hafta boyunca da bu kütüphanelerde izlenebilecek. Atay anma programları kapsamında özel etkinlikler de düzenleniyor. Onlardan birisi de koleksiyoner İdris Songür'ün sergisi. O da Ankara Yeni Mahalle'deki İmaj, İmaj Center'da açılacak. Fotoğraflarla Türkiye'nin hüzünlü günlerinin adını taşıyan sergide on yirmi iki Kasım tarihlerinde bin dokuz yüz otuz sekiz yılına ait bu tarihlerde yayınlanan gazete nüshaları ve Atatürk'ün cenazesinden fotoğraflar yer alacak. Evet, şu anda Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Anıtkabir özel defterini imzalamasını ve mesajını okumasını bekliyoruz.
Büyük Atatürk, idealleriniz ve ülkemiz için yaptıklarınızla milletimiz gönlünde müstesna bir yerde yaşıyorsunuz. Bugün demokrasisini geliştiren, hak ve özgürlükleri geniş, ekonomisini sağlam temeller üzerine oturtan, güçlü ve hızlı ilerleyen bir ülkenin fertleri olarak huzurunuza çıkmanın kıvancını duyuyoruz. Türkiye'yi hedefiniz olan muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Ebediyete intikalinizin yetmiş üçüncü yıl dönümünde sizi sevgi, saygı ve rahmetle anıyoruz. Ruhunuz şad olsun.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Anıtkabir özel defterini imzaladıktan ve mesajını aktardıktan sonra kortejle birlikte Anıtkabir'den ayrılıyor. Önemli mesajlar verdi Cumhurbaşkanı. Türkiye'yi hedefiniz olan muasır medeniyet seviyesinin üzerine çıkarmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz dedi.